Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fasulye dolaba atacağız. Şöyle bahçemi de göstereyim. Küçük bir yere ektim. Tabi buradan toplayamadım bu kadar fasulyeyi. Parayla aldım. 6,5-7 kiloya yakın. Şimdi onları bugün doğrayıp hazırlayacağız. Fasulyemin üstü de böcekler yemiş. Neden yiyor onu bilmiyorum. Şöyle güzel çiçek açmış. İnşallah onlarda da toplarım. Ben parayla aldım. Yıkadım önce. Çamuru toprağa gitsin diye yıkadım. Süzdükten sonra masanın üstüne koyup doğruyorum. Şöyle masanın üstüne aldım. Geniş yer orası. Doğramaya başladım. Fasulye çok güzel görünüyor ama bakalım pişmesi nasıl olacak. Şöyle küp küp doğruyorum. Bazılarına ikiye ayırarak yapıyorum ama o ince şekli güzel oluyor ama pişmesi çok şey olmuyor. Çekirdekleri yemeğin içine katıldığı zaman yemek şey görünüyor, değişik görünüyor, güzel görünmüyor, güzel görüntüsü olmuyor. Yapıyorsanız da içinde çekirdek olmayanlarında yapın. Şöyle daha içi dolmadan yaparsanız daha güzel olur. Şimdi fasulyem bitti. Soğuk su tencereye koydum. Tüpün altını açarak suyum kaynamaya başlayınca işleme başlıyoruz. Üzeri kapalı. Evet, suyum kaynamış. Şimdi doğradım, tekrardan yıkadığım fasulyeleri içine boşaltıyorum. Evet. Fasulyeleri 2-3 dakika, yani sadece çiğini almak için o dolap kokusunu almasın diye az haşlıyorum. 2-3 dakika rengi gitmeden indiririm. Şöyle kapağını kapatarak 2-3 dakika kaynamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, fasulyem kaynadı. Şimdi soğuk su yan tarafına koydum. Tabi leğeni de yapıştırmışım. Leğenin farkında değilim. Plastik olduğu için hemen yanmış. Evet, fasulyemin rengi gitmeden şöyle alıyorum arkadaşlar. Soğuk su önemli. İçine buz atarsanız da daha güzel olur suyun içine. Şöyle tekrardan yine tencereme fasulyemi koyuyorum. Bunların da soğumasını bekliyorum.
Şimdi ağzını kapatıyorum. 2-3 dakika pişsin. Tekrardan aynı işlemi fasulye bitene kadar tekrarlıyoruz. Fasulyemi aldım. Soğumuş, bunları süzgeçleyeceğim. Yani fasulyeyi tam pişirmiyoruz. Rengi böyle güzel kalacak. Güzel bir rengi kalacak. Şimdi süzdükten sonra şimdi arkadaşlar bak leğenimi yaktım, gördün mü? Plastik olduğu için tabii yakın, çok yakın koymuşum tencereye. Yakın olduğu için plastik dayanmaz ısıya tabii. Dikkatsizliğim. Neyse, canımız sağ olsun. Süzdüğüm fasulyeleri tencereye koyup kaldırıyorum arkadaşlar. Bunlar soğumaya, iyice soğuyunca poşetleyeceğim tabii. Şunları yapıyorum. Şu uzun böldüklerimi yapıyorum. İçine 3 domates, 2 domates rendeledim. Az geldi. Şimdi 2 tane daha rendeleyip içine aktarıyorum. Benim el blenderım bozulduğu için şey yapıyorum. Rondo yok şu anda elimde. Rendeliyorum. Şimdi koyduktan sonra bu iyice suyunu çekecek arkadaşlar. Evet, bu suyu tükenene kadar kavrulsun. Zamanınızı almayayım diye hızlı aldım tabi. Hızlı aldım, kestim. Ya öyle 15 dakikalık iş değil bu tabi. Baya bir gününü veriyorsunuz, doğramasıyla başlıyor. Bu işler uzun işler. Evet arkadaşlar, suyunu çekti. Şimdi bunu çıkarıyorum.
Bunu da koyuyorum bir yere. Suyu çekilsin tabi. Çekildikten sonra, soğuduktan sonra poşetleyeceğiz. Buzdolabı poşetleri kilitli de olur. Aslında kilitli poşet daha güzel oluyor. Çünkü biraz daha kalın. Buzdolabının tadını almaz. Bu ince poşetler çok şey değil. Çok da iyi değil. Bunlar da biraz pahalı ama en güzel işin tarafı kendiliğinde kilitleniyor. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Bir pişirim bir pişirim koyuyorum arkadaşlar. Bir pişirim ayırıyorum poşetlere. Şimdi bir aparat alacağım havasını almak için. Şöyle bir pipetle havasını alıyorum arkadaşlar. Şu inceleri yapmıştım. Onları da koyuyorum. Şöyle kilitliyorsunuz. Kenarında açık bırakın. Bıraktıktan sonra pipeti içeri sokun. Havasını alın. Şöyle parmak yardımıyla hava almadan kilitleyin ucunu da. Evet arkadaşlar, şöyle. Hepsinin havasını aldıktan sonra kapatıyoruz. Buzdolabının bir tarafına derin dondurucuda saklıyoruz.
Gerçekten çok pahalıydı fasulye. Bir ara 70-80'e çıktı. Yine şu anda biraz düşmüş de millet dolabına falan doldursun. Gerçekten durumlar çok kritik yani. Allah kiracı olanların da yardımcısı olsun. İyi kötü evimiz var. Başımızı sokacak. Allah yardımcılarınız olsun. Kiracıların. Çok zor gerçekten. Turşusunu da yaptım. Az bir şey yaptım. Çok turşucu da değilim. 2 kiloya yakın bir turşu için ayrıca aldım. Onu da bugün halledeceğim. Öbür tepsimi de şunları kilitleyip kaldırayım. Onlara da başlayalım. Ya bugün fasulyemle günümü tamamlayacağım. Çünkü bayağı bir uğraştırıyor arkadaşlar gerçekten. Evet arkadaşlar, biraz zaman alıyor ama iyice kilitledikten sonra ucunu açık bırakıyoruz. Oradan içeriden havayı alıp poşetimizi sağlama alıyoruz arkadaşlar. Bir poşetim kaldı, onu da yapayım. Evet. Zamanınızı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen, rica ediyorum arkadaşlar. Küçük de bir şey olsa altına bir şeyler yazın ki biz de bir yere gelelim. Çünkü abonelerim çok az. 1000 olması için uğraşıyorum işte. 1000 olursa ne olur onu da iyi bilmiyorum tabii. Çünkü emek veriyorum gerçekten. Böyle kolay değil yani, tek başına yaptığım için. Tabii dört dörtlük yapmıyorum, ben de biliyorum. Dört dörtlük yapmadığım için yardımcı olursanız abone tarafından teşekkür ederim. Sağ olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan.
Evet arkadaşlar. Tam iyice havasını çekiyorum. Çekince dolabında yer de azalıyor biliyor musunuz? Şöyle sağlam alalım poşetlerimizi yine tekrardan. Evet, şunları bir kenara koyayım. Gerisine başlayayım. Onları da çekmeden göstereyim size. İyice emin olmak istiyorum hava almaması için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onları da göstermeden doldurdum. Çünkü baya bir uzun sürüyor. Zamanınızı almak istemedim. Bunları da ayrı yaptım. Kaç kilo aldım? 3,5 kilo. Bir 6,5 7 kilo almıştım. Sonra 3,5 kilo daha aldım. Tabii turşu için ayrı aldım. Bu fasulye biraz kaba geldi bana. Turşuya olmaz diye. Evet arkadaşlar, işimiz bitti. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Evet, benim çayım da geldi. Sağ olun.